I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün nereden baksanız abimle bir iki dakika sohbet edeyim. Kaç senelik müşteri olduğunu sorayım. Abicim merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Derya Usta'ya yine geldin abi.
Evet evet araç değişikliği oldu. Uzun bir zamandan yeni tüple, yani Avrupa herhalde onunla değiştirdik hayatımızı.
Yeni tüpü inşallah.
<laughs> O böyle devam edecek.
Evet abi. Şimdi bunun yenisini de taktık abi.
Evet.
Bakalım arabadan ne hissedeceğini birazdan tecrübe çıktığın zaman göreceğiz inşallah.
Tamam, inşallah hayırlısı.
Saygılar diyorum.
Tamam.
Arabamız Subaru kaçtı abi?
Subaru iki bin on dokuz X V.
X V. Tamam abicim. Arabanı şöyle çekiyorum bir. Arkadaşlar giriş yerim şöyle.
Ha?
Ee, Avrupa tüpümüzü şu şekilde montajladım. Ve arabanın hiçbir orijinalini bozmadan yaptık. Ali abi, abi de T R T'de galiba. T R T şeyi var.
T R T'de görev ne?
Görüşmek üzere, saygılar diyorum arkadaşlar.
Temaslar kuvvetli olunca teste gerek yok.
Evet arkadaşlar, e, abi benim eski müşterilerimden, zaten gerek kalmadı. Kendi tecrübemi yaparım dedi. Sen dedi arabayı bana bırak. Tecrübeye çıkmayacağız. Kendisini arabayı teslim ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.